Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Borsa Pusulası programında yatırım merkezi direktörümüz Cenk Bilgin'le beraber borsayı, dünyayı, ülkemizi konuşmaya devam ediyoruz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyi.
İyi miyiz?
İyiyiz.
İyi hissediyor muyuz?
İyi hissediyoruz. Yani kısa dönem düşünmeyeceğimiz için artık uzun vade bakmamız gerekiyor bir şeylere ya da orta vade bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Kısa vade düşünürsek bir gün iyi bir gün geçiririz, bir gün kötü bir gün geçiririz.
O değişebilir.
Bunlarla uğraşmayacağız. Yani kafamızı biraz daha böyle kaldıracağız, ileri bakacağız.
Ve uzun vade aslında bakacağız her şeye. Tam geleceğe bakacağız, evet.
Bir orta uzun bakacağız, evet. Evet.
Öncelikle tabii bu programda belki 10. programdır ama yani %80'inde bir kişiyi konuşuyoruz ilk sorumda. O da Trump.
Evet. Evet.
Ve Trump öyle bir şey yaptı ki herhalde sana soracağım o sorularda en kötüsü müdür sence? Bence en kötüsüdür. Son yaptığı hareket tüm dünyayı etkisi altına aldı. Çin'den başlayarak tüm ülkelerdeki borsaları çok büyük etkiledi. Amerikan borsaları da açıldı ve kıpkırmızıydı. Ne olacak?
Ne olacak? Trump her zamanki stili pazar akşamları bir takım kararlar alıyor. Sonra pazartesi ben onu öyle demediydim de şöyle dediydim. Ya da işte tansiyonu ölçüyor belki. Ona göre biraz şekil değiştiriyor. Bir takım işte ertelemeler, esnemeler falan yapıyor. Yani dünya bu reçeteyi bir şekilde yutacak. <laughs> Hani reçetenin boyutu değişebilir ama herkesin canı sıkılacak bir miktar.
Evet. Hı hı.
Yani bunda zaten Amerikan halkının da canı sıkılmaya başladı. Yani yıllar sonra Amerikan halkı sokağa döküldü çok enteresan şekilde.
15 eyalette eylemler var.
Aynen. Aynen. Onların da canı sıkıldı bu gidişata.
Hı hı.
Çünkü onların da cebi etkilenmeye başladı.
Evet.
Yani bizdeki gibi değil, orada hane halkının hisse senedi portföyleri oldukça geniş.
Tabii ki.
Yani Bloomberg'de bir haber vardı, Aralık ayındaydı sanıyorum. Yani gelmiş geçmiş en yüksek düzeye çıkmış mesela hane halkının hisse senedi sahipliği.
Hı hı.
Müthiş.
Bir de bunu şöyle görmek lazım.
Yani
Türkiye'de mesela 5-6 milyondur o sayı.
hı hı.
Yani 80 milyonda 5-6 milyon ama orada %70, %80 civarında bir yoğunluk var.
Orada herkesin aynen. Aynen. Aynen.
Herkes borsayı herkes biliyor aslında.
Borsanın sahibi orada hane halkı.
Evet, evet.
En yüksek payı onlarda.
Hı hı.
Şimdi ben biraz öyle düşünüyorum. Hani biraz ceplerine de sıkıntıya sokmaya başlayınca insanlar hani bir bakalım dediler sokakta <laughs> ne var.
Ne oluyor diye bir şey yaptılar.
<laughs> Aynen. Aynen.
Türkiye'ye etkisinde acaba çok büyük olur mu dedik. Çin'de gerçekten çok büyük büyük firmaların düşüşü söz konusuyken Türkiye'de de olur mu derken sabah açılışı evet eksili bir açılış oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta çoğu şirkette devre kesici uygulandı.
Hı hı.
Sonrasında ama kapanışa baktığımızda artı kapattı.
Pazartesi akşam çekiyoruz bu arada, onu not edelim.
Onu da söyleyelim tabii ki pazartesi borsa kapanışının hemen ardından bu videoyu çekiyoruz.
Evet, yani
Niye böyle oldu?
Yani Çin kapalıydı. O reaksiyon verdi sabah. Bu hafta başladı reaksiyona. Zincirleme domino etkisi. İşte Kore, Tayvan falan herhalde devre kesmiş. Öyle uyandık sabaha.
Hı hı.
DAX falan da %10 açtı. Kara pazartesi geliyor falan filan böyle manşetler.
Evet.
Beklenen gibi olmadı çok fazla. Tabii ki ciddi kayıplar var. Sonra <clears throat> Trump akşam üzeri bir şaka, yani Trump mı şaka yaptı bilmiyorum artık, birileri bir şaka yaptı. 90 gün ertelenecek tarifeler diye.
Hı hı.
Bütün Amerikan borsaları, dünya borsaları yukarı yaptık. Sonra yalanlandı. Bir daha aşağı indik. Yani bu tip dalgalanmalar olacak mutlaka. O şeyi demem ondan, yani kısa vadeli bakmayalım.
Hı hı.
Biraz daha böyle büyük resmi okumaya çalışalım.
Hı hı.
Büyük resimde ne olabilir? Bu toz duman bulutu kalktığı zaman Türkiye ayakta kalacak bence.
Evet.
Yani seçilmiş ülkelerden biri Türkiye orada tarifeler bazında bakarsan.
Tarifelerde en azlardan biri aslında. Hı hı.
Evet. Yani yakın işte Meksika, Kanada var.
Evet.
İngiltere, Türkiye var.
Hı hı.
Bunun bence ekmeğini yiyeceğiz. Yani ben çok olumsuz değilim o konuda.
Sektörel anlamda bakacak olursak peki hangi sektörler daha pozitif ayrışacak?
İşte sanayi tarafı biraz daha pozitif ayrışır.
Hı hı. Hı hı.
Yani oraya mal satabileceğimiz, Çin'in yerine alabileceğimiz sektörler.
Hı hı.
Yani ben yine çelik gibi düşünüyorum. Onun dışında zaten bunlardan bağımsız hep talebi iyi olan işte havacılıktı, perakendeydi, gıdaydı iyi durumda.
Hı hı. Hı hı.
Havayolu da bugün bir geri alım açıkladı biliyorsun.
9 milyar TL'lik bir şirketin yapmış olduğu en büyük geri alım programını Türk Hava Yolları açıkladı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
9 milyar TL.
Çünkü de en büyük şirketlerden biri, yani öyle olması gayet normal.
Evet. 9 milyar TL'lik bir geri alım açıkladı. Aslında iyi bir haber bu.
Tabii ki biz buradayız dediler. Yani demeleri gerekiyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben gerçekten iç piyasada çok fazla olumsuz değilim. Yani belli seviyelere geldik zaten biz. Biz önceden bir düşmüştük zaten bu olay olmadan önce.
Evet.
Biz bayram arasında program çekemedik. Biraz uzadı bizim anlattığımız şeylerin farkı.
Hı hı.
2 hafta oldu.
Evet.
Yani biz kötü günler zaten yaşamıştık.
Hı hı.
Onun üzerine bu olaylar oldu. Biz çok yukarıda yakalanmadık. Yani ve zaten de yiyebileceğimiz kadar satış yemiştik bence.
Hı
Ben çok olumsuz görmüyorum bizim iç piyasayı. Yani değer biriktiren, yatırım amaçlı bu piyasayı kullanan yatırımcılarımız bence orta vadede sıkıntı çekmeyecekler.
hı. Hı. Peki altın soracağım yine. Altında böyle bir olumlu bir durum var gibiydi birkaç aydır aslında.
Hı hı, hı hı,
Ha diyoruz altın gidiyor falan böyle aldı başını gidiyor.
hı hı.
Hem onsta hem de tabii ki Türkiye'deki altında. Ama şimdi böyle bir hani sendeleme mi var, bir gitsem bir gelsem mi civarında bir duruşu var. Altın nasıl görürsün?
Altında da kafası karıştı bence.
Hı hı.
Yani teknik bir takım seviyeler vardı. İşte 3000, 3150 ons gibi herhalde bir trend geçiyordu. Ona çarptı, döndü falan. Ama bir yandan işte karışıklık oluyor dünyada. Altına gitmemiz lazım. Ama altında da çok getiriler oldu. Bu getirileri de realize etmeleri gerekiyor birilerinin.
Evet.
Hani daha belki güven, daha bir tık daha güvenli bir yerlere geçilmesi için. Yani Amerikan 10 yıllıkları bayağı bir düştü. 4'ün altında geziyor.
Hı hı.
O da belki cazip kılıyordur o tarafı. <clears throat> Fed'in de 4 faiz indirimi yapacağı beklentisiyle geçen haftaya girmiştik. Bu hafta 5 diyorlar mesela.
Evet.
Yani bu da etkileyecektir altını. Bence tekrar 3000'den kuvvet alıp devam etme olasılığı var.
Hı hı. Peki 17 Nisan'da bir biliyorsun ki Merkez Bankası toplantısı var. Şimdi insanlarda artık bir faiz indirimi değil de işte faiz artışı ya da işte aynı sabit kalma konusunda bir genel kanı var.
Hı hı.
Senin görüşün nedir?
Şimdi bizim geçen hafta gelen enflasyon verisinden sonra gayet iyi geldi. Bence faiz artışı olasılığı ortadan kalktı.
Hı.
En azından hani bu seviyede mi kalırız veya işte şu dışarıdaki gelişmeler olmasaydı ben biraz daha olumluydum. Hani haftalık repo geri döner mi? Biraz geç likiditeden normal bir seviyeye faiz düşer mi diye de düşünüyordum. Ama şimdi ortalık çok karışıkken bilmiyorum, orada çok farklı bir aksiyon alamayabilirler. Ben pas geçebilir diye düşünüyorum. Hani indirmesi bana biraz cesaretli geliyor şu ortamda.
Evet. Artış olabilir mi peki?
Ben düşünmüyorum ya.
Sabit kalması yönünde aslında bir şey mi?
Hı hı hı
Peki şimdi baktığımızda hep şey söylüyorsun ya, anlık bakmak değil de daha böyle olaylara uzaktan bakmak, daha böyle bir sonrasına bakabilmek önemli diye.
hı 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 hı
Trump böyle şeyler yapıyor. Çin'de başka ataklar var.
hı hı
İşte Orta Doğu'da başka olaylar oluyor. İşte Rusya'da bambaşka bir mevzular var. Türkiye'de bu olayların içerisinde bir ülke.
hı hı.
Dünya nereye doğru kayıyor sence?
Şimdi dünya pandemi olmasaydı eğer zaten önceki Trump döneminde 2018'de Trump yine Çin'e bir takım tarifeler uygulayarak bu süreci başlatıyordu. Yani Çin'in kendisinden güçlü olmasını tabii ki istemiyor. Teknolojik üstünlük vesaire bunu rahatsız ediyor. Sonra pandemi oldu. Bu süreç aksamıştı. Tekrar bu süreci başlatma gereği duydular.
Hı hı.
Çünkü çok fazla borcu var Amerika'nın. Ve dış ticaret açığı açıldıkça açılıyor. Bunun altından kalkamayacaklarını biliyorlar. Onu dengelemeye çalışıyorlar. Türkiye nerede yer alıyor? Şu anda güvenli bölgede yer alıyor diyebiliriz. Yani görece. Tabii yani daha önceki yönetimle Trump yönetimi arasında fark var bizim açımızdan.
Hı hı.
Biz biraz daha Trump'a, yani Trump bize biraz daha olumlu bakıyor diyelim.
Bakmaya <laughs> devam ederiz inşallah. Yani bir gün dediği bir gün dediğini tutmadığı için.
<laughs> Evet, evet doğru. Yani yarın ne yapacağı hiç belli olmayan bir insan ABD gibi bir ülkenin en başında şu an oturuyor.
Evet.
Pekala, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Aslında baktığımız zaman senin yine söylediğin gibi verileri takip etmeye devam edeceğiz. Bugün zor bir gündü.
Bugün çok zor bir gündü.
Pazartesi günü olarak zor bir gündü. Yarına bakacağız. Sonra öbür güne bakacağız. Bu işler böyle birazcık da tamamen mahvolmak gibi bir tabirimiz asla yok.
Aynen. Ya ülkemizin hikayesi çok kötü bir hikaye değil. Ona güveneceğiz.
Hı hı.
Elimizdeki hisselerin hikayelerini iyi okumamız lazım.
Evet.
Onlara bakmamız lazım.
Her krizinin de bir fırsatı var aslında.
Tabii ki. Tabii ki.
Aynen öyle. Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Bizler haftaya salı saat 17'de tekrardan sizlerle beraber olacağız. Videomuzu beğenerek, yorum atarak bizlere destek olabilirsiniz. Haftaya görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.